Arkadaşlar merhaba. L G Smart T V WebOS e, işletim sistemli televizyonlarda ekran yansıtma özelliği nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk yapmanız gereken kumandanızda şu Home tuşuna basmanız gerekiyor. Basalım. Evet, bastıktan sonra alt kısımda menü çıkıyor. Bu menüde şöyle sağa doğru gelelim. Gelelim biraz daha. Evet, şurada Screen Share yazıyor. Bu kısmı tıklamanız gerekiyor. Burada hemen basalım. Daha sonra şöyle bir menü açılıyor. Bu menüde şimdi normalde ekran yansıtmak için her telefonun kendi, e, ekran yansıtma ayarları farklı yerlerde. Kimisi ayarlar menüsünde, kimisi ekran kısmında. İlk önce telefonunuzda ekran yansıtma ayarının hangi nerede olduğunu bulmanız gerekiyor. Daha sonra bulduktan sonra otomatik olarak televizyonunuz, e, tele-, e, telefonun ekranında gözükmüş olacak aradığı zaman. Ve televizyonumuzun şu anda bizim örneğin televizyonumuzun ismi U J altı yüz V. Telefonda da direkt bu isimle çıkacak. Televizyon bağlan dediğiniz zaman otomatik olarak ekran yansıtmış olacaksınız. Takıldığınız bir yer olursa yorum yapabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız.